İstanbul'un en şirin ilçesinin, Bayrampaşa'nın aziz halkı efendim muhteşem dans gösterisi için Dans in İstanbul'a ve Büyük Usta Burçin Orhon'a teşekkürlerimizi sunuyoruz. Ve hemen gecenin ev sahibi BATİAD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın İlhan Şengüler Beyefendi açılış konuşmasını yapmak üzere podyuma rica ediyoruz.
Çok kıymetli Belediye Başkan Yardımcım, sevgili misafirler, çok kıymetli basın mensubu arkadaşlarım ve bu oluşuma maddi manevi emek vermiş çok değerli meslektaşlarım. BATİAD Derneğimizin Bayrampaşa Moda Günleri adı altında gerçekleştireceği defilemize hepiniz hoş geldiniz. Ben sizlere kısaca derneğimizin ve defilemizin oluşumu hakkında bilgi vermek istiyorum. Bizler başlangıçta 10 kişilik bir ekip oluşturarak Bayrampaşa'daki tekstil sektörünün marka değerini nasıl üst sıralara taşırız diye düşünürken bir dernek eksikliğinin ve yanı sıra böyle güzide sesimizi yükseltebileceğimiz bir defileye ihtiyacımız olduğunu düşündük. Ve hemen o gün hiç vakit kaybetmeden çok kıymetli belediye başkanımızdan randevu aldık. Kendisiyle görüşme yaptık. Bu oluşum hakkında kendilerine bilgi verdik. Kendisi de sağ olsunlar Bayrampaşa adına yapılabilecek her türlü güzelliğin arkasında olacağına dair bizlere söz verdi. Ve o günden bugüne kadar sağ olsunlar bizi hiç yalnız bırakmadılar. Ben hepinizin huzurunda Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Bürge'ye, Başkan Yardımcısı arkadaşlarımıza ve özellikle Muharrem Kavurgacı Başkanıma ve bu işte emeği olan, bu arada bulunan herkese çok teşekkür etmek istiyorum.
Bu oluşum yaklaşık bir ay gibi kısa bir süre içerisinde gerçekleşti. Çaba harcadık, emek verdik ama çok güzel olduğuna inanıyorum. Güzel bir şey başardık ve ben bildiğim kadarıyla şu an burada gerçekleştirdiğimiz defile aşağı yukarı 50-60 tane firmanın katılımıyla oluştu. Türkiye'de bir ilk diye biliyorum ben. Bizler bir ay gibi kısa bir süre içerisinde böyle bir organizasyonun altından kalkabiliyorsak çok değil 1-2 yıl içerisinde Bayrampaşa'mıza çok güzel şeyler kazandıracağımıza ve çok güzel şeylerin altına imza atacağımıza inanıyorum. Ben birkaç kelime de sevgili meslektaşlarıma söylemek istiyorum. Bizim sizden istediğimiz tek bir şey var. Bizi desteklemenizi istiyoruz. Genç arkadaşlarımızla bu işe başladık. Eğer bizi desteklerseniz çok güzel şeyler yapacağız. Bunlara inanın ve bizlere güvenin. Birlikte olursak güzel şeylerin altına imza atacağız. Ve bu güzellikleri de hep birlikte paylaşacağımıza inanmanızı istiyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. İyi bir akşam geçirmenizi temenni ediyorum. Çok teşekkür ederim.
Sayın Şengüler, lütfen yanımızdan ayrılmayınız efendim. Gecenin akışını birlikte yapmak istiyoruz sizlerle. Değerli basın mensupları, değerli misafirlerimiz. Bu defilenin organizasyonunda tüm belediye kadrosuyla, başkan yardımcılarıyla her türlü desteği seve seve veren Bayrampaşa Belediye Başkanlarımıza minnetle, minnetle teşekkür ederken Bayrampaşa Belediyesi'nin Büyük Başkanı Sayın Hüseyin Bürge Beyefendi'nin yoğun programı nedeniyle bu akşam aramızda olamadığını üzülerek ifade ediyoruz. Ancak başkanlığı temsilen yine biraz önce kulakları burada podyumda çınlatılan Başkan Vekili Sayın Muharrem Kavurgacı Beyefendi'yi alkışlarınızla podyumda yanımızda olmaya rica ediyoruz efendim. Hoş geldiniz Sayın Başkanım.
BATİAD'ın çok kıymetli başkanı ve yönetim kurulu üyeleri, çok kıymetli Bayrampaşalılar ve Bayrampaşa'ya şeref katan aramıza biraz sonra podyuma teşrif edecek olan değerli sanatçılarımız ve ben güzel konuştuğumu zannediyordum ama Çiğdem Hanım'ın yanında mikrofonu alınca biraz zorlanacağım kanaatindeyim. Kendisine de Bayrampaşa'ya ve sizlere hoş geldiniz diyorum.
İnanın İlhan kardeşim böyle bir şeyi teklifi bize getirdiğinde çok heyecanlandım. İstanbul'da Bayrampaşa kendisi bir marka değeri ifade ediyordu. Ama Bayrampaşalı bu iş adamları kardeşlerimiz bu marka değerine daha değer katacağı inancındayım. Onların her zaman arkasındayız, yanındayız, yüreklerindeyiz, beyinlerindeyiz, gönüllerindeyiz. Ne isterlerse her zaman sınırsız desteğimiz arkasındadır. Çünkü onlar varsa biz varız. Sizler varsanız biz varız. Ben sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü defileye çıkacak ve sunum yapacak değerli sanatçılarımız var. Ben tekrar tekrar yürekten hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Muharrem Başkanım, lütfen ayrılmayın. Sizi biraz daha yormak istiyoruz. Çünkü huzurlarınıza BATİAD Yönetim Kurulu Başkanı, o çılgın Türk, o zarif beyefendi Doğan Bakırcı'yı teşekkür plaketimizi takdim etmek üzere davet ediyoruz. Efendim, o plaketi değerli basın mensubu arkadaşlarımıza şöyle çevirsek, şöyle çevirsek. Sayın Başkanım siz de, evet. Ama ben buraya çıkan çok değerli konuklarımızın hiçbir yere gitmesini istemiyorum. Biz sizin misafiriniziz ama burada podyumda sizi konuk ediyoruz. Efendim Sayın Başkanım, lütfen bizimle birlikte olmaya devam ediniz. Şimdi Bayrampaşa'nın tekstil merkezi olmasındaki üstün gayreti ve çalışmalarından dolayı Bahar Triko'nun yöneticisi Sayın İsmail Bahar'ı ve kendilerine teşekkür plaketlerini takdim etmek üzere BATİAD Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Sayın Metin İnal Beyefendi'yi podyuma rica ediyorum. Evet, podyumumuz giderek zenginleşiyor, kalabalıklaşıyor. Efendim, sizleri şöyle gururla ortaya alalım. O plaketi, o resmi hafızalarda yer etmek üzere basın mensuplarımıza teslim edelim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Bir teşekkür daha Bayrampaşa'nın tekstil merkezi olmasındaki üstün gayreti ve çalışmalarından dolayı Motif Triko'nun yöneticisi Sayın Tresin Anık Beyefendi'yi temsilen Sayın Sinan Çoban'ı podyuma rica ediyorum. Evet. Plaketi efendim. Evet.
Ben Erdem Bey'i davet ediyorum plaketi vermesi için.
Gençlerin arasına girmiyoruz. Efendim şöyle lütfen ortada ikinizi görmek istiyorum plaket alışveriş önünde. Efendim şimdi de bu güzel defilenin organizasyonuna imza atan kendisi bir ekol, çok değerli koreografımız Sayın Banu Noyan'a, Sayın Muharrem Başkanımı, Başkan Vekilimi o kadar sevdim ki plaket takdim etmesini rica ediyoruz. Kendisini defileyi yönetmek için karşıda hazır bulunduğu rejiden alkışlarınızla podyuma rica ediyoruz. Evet efendim, böyle bir güzel fotoğrafı kaçırmak istemeyen değerli basın mensubu arkadaşlarımıza, efendim Banu Hanım'ın işi başından aşkın, biraz sonra onun komutları duyulacak ve harikulade bir defile, BATİAD'ın değerli girişimcilerinin üretimleri bu sahneyi efendim zenginleştirecekler. Ve şimdi en büyük alkışlarınızı BATİAD'ın birbirinden değerli girişimci iş adamlarından kurulu yönetim kurulu için rica edeceğim. İsimlerini okuyacağım yönetim kurulumuzu toplu fotoğraf için buraya istirhamlarını, buraya teşriflerini istirham edeceğim. Hemen okuyorum. Sayın Cemal Aktimur, Akyün İplik Yöneticisi. Sayın Sinan Çoban, Motif Triko Yöneticisi. Sayın Erdem Tusabul, Sertur Triko Yöneticisi. Sayın Mehmet Türkan, Piyano Tekstil Yöneticisi. Sayın Burhan Yılmaz, İklim Triko Yöneticisi.
Sayın Ramazan Coşkun, CGX Gömlekleri Yöneticisi, Sayın Semih Dindar babasını temsilen sahneye alınacak Prestij Triko adına, Sayın Doğan Bakırcı, Yeni Doğan Tekstil Yöneticisi, Sayın Metin İnan, Artemis Triko Yöneticisi, Sayın İlhan Şengüler zaten beraberimizde El Ele Tekstil Yöneticisi ve bu güzel defilenin organizasyonunda bir iki başarmanın cesaretinde sizi Bayrampaşa'nın aziz halkının alkışlarına teslim ediyorum. Kocaman alkışlarınızı. Bu toplu fotoğrafı sağlayabilmek için çok seri bir şekilde gençleri şöyle bir milli takım dizaynında istiyorum. Evet efendim, evet. Muharrem Başkanım siz de. Siz de gençsiniz. Siz de gençsiniz, bizim kuşak genç başkanım. Şöyle çökeceğiz, çökeceğiz. İşte bu kadar. İşte Bayrampaşa'nın millileri, çılgın Türkler, Türkiye'nin tekstilini dünyaya taşımak isteyen girişimciler, Türk ekonomisine hizmet eden iş adamları ve Bayrampaşa Belediyesi'nin Kadir Şinas yol arkadaşları. Çok teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz efendim. Efendim, her şeyin en iyisine layıksınız. Bugün de en iyiler burada. Gösteri için huzurlarınızda olacaklar. Ben eski dostunuz Çiğdem Tunç. Huzurlarınızdan saygı ve sevgilerimle ayrılacağım. BATİAD'ın sonbahar kış defilesinde görüşmek üzere. Siz misafirlerimize, teknik ekiplerimize, değerli basın mensuplarımıza, bu yolda bizlerle yürüyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve şov başlasın diyoruz efendim.
Skip to the bit, my darling. Oh, you look so pretty there. Keep on skipping and keep on whipping. Everybody just step in time.
Skip to the bit, make your backbone slip. Take that little trip. When you skip to the bit, don't be so hip.